Evet. Rusya ve Ukrayna'da savaş var. Savaşın ne kadar kötü olduğunu ben biliyorum. Ne kadar korkunç bir şey olduğunu biliyorum. Yani Rusya'nın gelip de istila ettiği Ukrayna'yı utanmadan, utanç duymadan ve insanları katlediyorlar. Ve insanları bırak, çoluk çocuğu da katlediyorlar. Orayı anladık ve oraya ben gireceğim. Şimdi de şurayı bir şey yapalım. Esenliğe kavuşturalım. Peki Rusya ve Ukrayna'da savaş var. Millet o sığınaklara giriyorlar. İşte battaniyeyle, paltoyla, işte şudur budur. Peki kardeşim, bizim burada var mı böyle bir savaş? <laughs> Ben niye montla falan filanla altta da battaniyeyle duruyorum? Hayır, ben sığınakta falan da değilim. Ve benim yani o kadar da kötü bir bina değil. Kötü bir ev şey değil yani, dairem iyi. Dairem çok güzel. Peki ben niye böyle duruyorum? Çünkü doğalgaz dünyanın parası. Peki ne yapacağız? Yani düşünebiliyor musun? Bunu veremedikten sonra yani savaş yok ama işte görüyorsunuz halimizi. Gelelim savaşa. Amerika Birleşik Devleti Irak'la savaşırken inanır mısınız tam 300 bin ton. Bu ne demek biliyor musun? Bomba yağdırdı oradaki Irak halkına. Derdin ne senin ya? Derdin ne yani? Niye oraya bomba falan filan? Ta dünyanın öbür ucundan geliyorsun ve buraya bomba yağdırıyorsun. İnsanları perperişan ediyorsun. Bu ne demek bu ya? Sonra da diyorsun ki efendim insan hakları, kültür, çağdaşlık, modern, teknoloji, sonuç bombalar. Yakışıyor mu? Ya sen insan hakları dedin, kültür dedin, çağdaş dedin, modern dedin, teknoloji dedin, dedin de dedin. Peki bu hal ne? Şimdi birisi sana sormaz mı? Bir Amerika Birleşik Devleti'ne ve oradaki yetkililere sormaz mı bir vatandaş?
Peki ne? Yani insan hakları diyorsunuz, insanlığından hiç alakadar, zerre kadar yok. Peki kültür diyorsunuz, 300 bin ton kültür üzerine bombaları bırakıp paramparça ediyorsunuz kültürü, teknolojiyi, altyapıyı, üst yapıyı. Bunların dışında en önemlisi insan kavramı, insan canları yok olup gidiyor. Sonuç? Efendim biz insan haklarını savunanız. Hadi git oradan yahu. Hadi git oradan yahu. Şimdi kardeşim, yanlış anlamayın. Amerika Birleşik Devletleri benim kardeşim olamaz. Sizlere diyorum. Evet kardeşim, yani peki bunları yapıyorlar da bunlara yani sağlıklı bakmamız imkanı var mı? Yani bunlara sağlıklı bakabilir miyiz? Hayır. Ya ırkçılık en büyük detaylardan birisi bunların ırkçılık. Bu ırkçılığı siz son zamanlarda Rusya, daha doğrusu Ukrayna konumunda savaşında siz görmediniz mi Batı'nın bu halini? Ne dediler? Efendim dediler, biz mavi göz, sarı saç. Onlar bizim kardeşlerimiz demek istedi. Suriye'nin kapkara, esmer mesmer falan filanlarını biz yani. Kardeşim tamam da yani düşünebiliyor musunuz? Irkçılığın daniskasını yaptılar. İnanın bana, ırkçılığın daniskasını yaptılar. Şimdi bu hal olunca, şimdi siz Amerika Birleşik Devleti'ne ve Avrupa Birliği'ne nasıl güvenirsiniz? Güvenebilir misiniz? Yani bir İslam olarak, Müslüman olarak güvenebilir misiniz? Suriyeliler 3 ayda, 4 ayda ancak yani sığınmacılar o yana bu yana 4 ayda, 3 ayda dağılırken Ukrayna'nın sığınmacıları 8 günde dağıtıldı Avrupa. Gözde Avrupa, sakın beni burada yanlış anlamayın. Yani iyi ki böyle oldu. Yani olsun. Tabii ki böyle olmalı. Ama sen beri tarafta Müslümanları ırkçı dine inanamazsın. Ya Yunanistan'ın yaptığına bir bakar mısın? 50 kişi, 60 kişi böyle kesinlikle denizlerden çoluk çocuk demeden boğdu ya. Resmen boğdular. Yani biz medyada görmedik mi? Adamları çırılçıplak, kimisini katlettiler, kimisi de zoruna kaçtı, soğuklarda dondular. Çocuğu görmediniz mi? Sahilde bulundu küçücük Suriyeli çocuk. Peki bunlar ne? Ha? Yani Amerika Birleşik Devletleri diyor ki bunlar hiçbir şey. Bunlar böyle. Böyle kalmaz ki. Bunların kesinlikle intikamları alınacak. Alınmalıdır da. Senin gibi bir zalime elbette zamanı geldiği zaman göreceksin.
Yani burada biz hele hele benim gibi bir insan hiçbir zaman savaşı istemeyen, savaş üzerine bütün tamamıyla savaşın olmaması için bütün çaba ve gayretlerimi seferber eden bir insan düşünebiliyor musun? Ya biraz yani siz de yani sadece lakırtı yapıyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri sadece lakırtı yapıyorsunuz. Rusya büyük bir hata içerisindedir. Yani bağımsız bir ülkeye gidip orada saldırılar, oradaki insanları yok etmeler, çoluk çocuk demeden yok etmeler korkunç bir şey. Üstüne üstlük dediğim gibi yani bütün altyapılar paramparça, binalar paramparça, teknolojiler paramparça. Zaten konu bu. Konu bu, insanlıktan önce bütün tamamıyla Batı şuna endekslenmiş. Amanın canlar gitsin önemli değil, mallar kalsın. Ne olacak pekala? Hani nerede kaldı insanlık? İnanılması zor ve güç olan bu olaylar karşısında kendini insan olarak bilen ve insan olarak hareket ettiren, tamamıyla beyni o konumda mücadelesini sürdüren insanlarımız gerçekten bunları görünce şok oluyoruz. Yazık günah. Evet evet, yazık günah. Olacak şey değil. Ya Amerika Birleşik Devletleri ve Batı niye bu iki yüzlülüğü böyle sürdürerek insanların karşısına her zaman böyle, yani kötülük diyorlar, hep kötülük. Şimdi yani iyilik kazanır diyoruz ama klasik olarak hep bunu vurguluyoruz. Filmlerde de benzeri yerlerde, medyada, televizyonun ekranlarında işte hep iyilik kazanır. Her zaman için yine vurguluyorum, iyilik kazanacak. Kötülük asla yine kazanmayacak. Siz böyle inanılmaz derecede kötülük seferberliği yapıyorsunuz. Güçlü. Nasıl güçlü olabilirsiniz ya siz? Siz güçlü olabilmeniz için biraz önce vurguladığım gibi adaleti temin etmeniz lazım. Vicdan merhametin olması lazım. Peki siz neyin gücünü bana diyorsunuz? Yani çoluk çocuğu hunharca öldürüp, yani bir psikopatın yaptığı bütün durumlar yüz kastını siz yapıyorsunuz. Sonra da diyorsunuz insan hakları. Nasıl olabilir böyle bir? Bu bir dehşet, vahşet değil mi? Bu insanları nereye kadar kandıracaksınız?
Peki sizin başınıza geldiği bir felakette sizleri kimler kurtaracak? Onu da soruyorum. Hadi bugün Ukrayna'yı böyle dağıldınız. Başınıza bir çember geldi. O Yüce Allah. Yüce Allah bir felaket verir. Verecek de. Zalimin başına bunu verecek, bundan haberiniz olsun. Vicdanın ve merhametin olmadığı yerde, değil mi? Zalimler hareket eder ve vicdan ve merhamet ne olur? Dibe vurur. Dibe vurduğu zaman da ne olur? Hepimiz girdaba gireriz. Yani insanlığın topu girdaba girer. Ya yok oluruz. Yapmayın, etmeyin. Bu dünya hepimiz içindir. Bu dünya hepimize yeter ya. Süper devlet. Ne süper devleti ya? Nerede sizin süper devlet? Süper devlet ne demek biliyor musun? Zulüme, zalime karşı gelenler. Yani daha doğrusu şunu belirteyim. Yani gariban insanları, yani güçsüz insanları, yani ufak demeyeyim bunlara tabi de, hani söz gelimi diyelim. Onlardır. Peki siz ne yapıyorsunuz böyle? Efendim insan hakları diyorsunuz, insanları katlediyorsunuz. Buyurun, buyurun buradan yakın. Vicdan diyorsunuz, merhamet diyorsunuz, bütün merhamet ve vicdanları tamamıyla yok ediyorsunuz. Yani gömüyorsunuz. Aklınızı başınıza devşirin. Bakın tekrar vurguluyorum, tekrar ediyorum. Aklınızı başınıza devşiriniz. Bu Rusya-Ukrayna olayı son bulsun. Ya bulsun ki yani bakın çok kötü şeyler olur. Bu size olacak. Şimdi bedelini ödeyeceksiniz. Yani siz bu Suriye'de, Irak'ta veyahut da Orta Doğu'da yapmış olduğunuz kan ve gözyaşlarının bedelini çok ağır bir şekilde bunu yaşayacaksınız. Bundan kaçışınız asla ve asla olmayacak, ben burada söyleyeyim. En sonda dediğimiz gibi gücünüz Ukrayna'ya yetti. Halbuki Ukrayna'da yani şimdi nedir biliyor musun? Bu bütün Bizans oyunları. Ortodoks oyunları diyeyim, Katolik oyunları diyeyim, ne derseniz diyeyim. Bunlar da oyun. Bunlar da oyun işte. Ukrayna'yı öyle bir şeye getirdiler ve oradaki halkı işte ve çoluk çocuğu birazcık korkunç duruma düşürdüler. Sadece bu tarafta değildi. Suriye'de de öyleydi. Irak'ta da öyleydi. Libya'da da öyleydi. Bu anlamsız savaşları böyle kendi keyfinize. Bir de şu var, silahlar.
Yani silahları inanamıyorum. Yani silahlarınızı niye gösteriyorsunuz? Küçük bir durmadan bombardıman, bombardıman, bomba. Rusya'nın yaptığı şeye bak ya. Ya inanılmaz derecede bomba, düşünebiliyor musun bilmiyorum. Ben yani bir haberde duydum. Rusya bir günde 20 milyar dolar para harcıyor bu savaşa. Bir günde, sadece bir günde bak. 20 milyar dolar. Ya akıl alacak iş mi ya? Neye alıyorsun? Yani 20 milyarı bir günde onu harcayana kadar, bunları yapana kadar, bu pislikleri yapana kadar insanları birazcık da doğruya, güzele, onları mutlu etmeye bakın. Savaşından, maaşından kimse mutlu olamaz. Hiçbir zaman tarih boyunca da olamamış. Ha gelelim Osmanlı İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu bütün dünya sadece kaldı bir kıtaydı. 3 kıtayı da aldı ama işte süper devlet o, süper güç o. Neden? Çünkü o güçlü. Neden güçlü? Adalet. Evet, adalet, vicdan, merhamet. Zalimlerin, zulümlerin üzerine bindi. Onları yok etmek için. Ne oldu? İnanın bana Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu tarafa birazcık bir şeyler kaldıysa ondan kaldı. Yoksa dünya bitmişti. Açık ve ne söyleyeyim. Ya Osmanlı İmparatorluğu'nun torunu olan son laik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün dünyanın asılca en büyük lideridir. Onun ilkelerini eğer diğer ülkelerde benimserse refaha, feraha kavuşabilirler. Bunun dışındakiler inanılmaz boyutlarda sıkıntı yaşayabilirler. Evet. Atatürk'ün güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Yurtta sulh, cihanda sulh. Hoşça kalın, ben Orhan Saykal.